Bilenin benzi sarıdır. Şifasız Bilgiler Ansiklopedisi on. Aşka dair olmayan mektuplar. Bir adam Berlin'de sürgündeyken Elsa adında bir kadına aşık olur ve ona her gün mektuplar yazmaya başlar. Kadın bir şartla kabul eder mektupları. Aşktan hiç söz edilmeyecektir. Adam çaresiz boyun eğer ve sadece Rus edebiyatı hakkında yazmaya başlar. Yani aşktan bahsetmese de her kelimesi Allah, sevgili, toprak, tarih, intikam ya da vatan aşkına adanmış bütün o romanlardan. Bazen hüznümüzün, yorgunluğumuzun nedeni tek bir kelimedir. Bazen sözü bilerek yorarız tek bir kelime diri kalsın diye. Bazen neyle sınanırsak ona benzemeye başlarız. Bazı kelimeler vardır, vardır ve harfleri içimizi ısıtır. İçimizi ısıtır çünkü incelikle örülmüşlerdir. Bizim için üzerimize yakışsın diye. El işi hırkalar gibi hamarat annelerin ördüğü, uzun, soğuk, belki de yalnız kışlar için, uzak bir taşra kasabasında kar yağarken giyilmek üzere bazı kelimeler vardır. İyi ki vardır. Yoksa nasıl dokunur insan bir ötekine bazı kelimeler olmazsa? Şefkatle, dostça, incitmeden. Nasıl? Bilenin benzi sarıdır. Çünkü açığa çıkmıştır bilmek isteyen. Çünkü saldırıya açık hale gelmiştir açığa çıkarak. Çünkü yazgısına, o kor parçasına bir adım daha yaklaşmıştır. Çünkü az sonra kendini tanıyacak, belki hayal kırıklığına uğrayacaktır. Çünkü az sonra bir infilak ihtimali doğmuştur. Az sonra bir aşk. Bilenin benzi sarıdır çünkü bilmeye değer olanın ağır sorumluluğu konmuştur omuzlarına. Korumaya değer bir şeyler olduğunu öğrenmiştir. Benzi sarıdır çünkü yerini yadırgamış ve sorular sormuştur. Çünkü az ileride bir yaşama ihtimali belirmiştir. Bir yaşayamama. Garantili yenilme teknikleri. Tam bir özgürlük için yenilmek yetmez. Sıkı çalışıp o yenilgiyi hak etmelidir insan. Hizaya girenlerden ayrılıp bir ses, bir renk, bir yüz kazanmanın bedeli budur. Çalışarak, hak ederek yenilmek, hiçbir tesellinin nüfuz edemeyeceği kadar sağlam yenilmek.
Her fotoğraf biraz ölüdür. Batılı'nın kamera parçalarına silah parçalarının isimlerini takması boşuna değil. Trigger yani tetik diyorlar denklaşöre. Fotoğraf çekmek ise shot yani ateş etmek. İspanyolca'da fuego yani ateş ediyorum diyorlar fotoğraf çekerken. Kamera karşısındaki her yerlinin çaresizliğinin ve tedirginliğinin sebebi bu olsa gerek. Her fotoğraf biraz ölüdür. Eğer yerliyseniz elbet, yeterince yerliyseniz beyazları tanıyacak kadar keder birikmişse döşünüzde, gülüşünüze her şeyi tanıyor olmaktan gelen bir sevecenlik tonu karışmışsa, göğsünüz uygarlığın alevlerinin köşeye sıkıştığı bir koala gibi inip kalkıyorsa siz de bilirsiniz. Siz de bilirsiniz ki kendi ölümünü seçemez insan. Poz verirken gülüşüne düşen keder gölgesi bu yüzdendir. İvan İlyiç olmamak. İvan'ın hazin hayatı niçin okunmalı? Ona benzememek için. Öyle korkak, hesapçı, vesveseli, manen zayıf yaşanan hayatın hiç yaşanmamış sayılacağı için, sınıfının bütün takıntılarına esir olmuş, onay bağımlısı, sorun odaklı, yaşamaktan korktuğu için ölmekten de korkan, saplantılı, sevgisiz bir adama dönüşmemek için, eşyaya ve başarıya tapan, soğuk, tek düze, aşksız bir adam olmamak, İdeallerini devlet dairelerinin önüne yetim bırakmamak için tanışılmalı İvan'la. Sinirli, somurtkan, neşesiz bir ihtiyara dönüşmemek için. Mutsuzluk zarureti. Tehdit altında olan mutluluğumuz değil, mutsuzluğumuzdur. Karakterimizi yapacak olan odur çünkü. Çıkış yolunu gösterecek odur. Ararken aldığımız ruh sıyrıklarıdır inşa edecek olan bizi. Bugün mutlu olanın menzili yoktur. Payına razı olmuş, yolu yarıda bırakmıştır. Uzun yola çıkan mutsuzlara selam olsun. Soran, arayan, hayatın çeperlerine çapanlara selam. Başka dünyaları, başka sözleri, başka hayatları arayanlara. Yerinde duramayan, mutluluğa esir olmayan, memnuniyetsiz, rahatsız olan getirdi bize bütün bu değerli cevapları. Bakın reklamlara, vitrinlere, hep mutluluk vaat ediyorlar. Burada kalalım diye. Onlara mahkum olalım diye. Mutluluk zorbaların işbirliği teklifidir.